Hijo de puta.
Evet sevgili dostlar, haftanın son gününden herkese merhaba. Tabii benim için son gün, bu videoyu <laughs> yüklediğimde haftanın son günü olur mu bilmiyorum. Bugün şimdi şöyle bir durum var. Nedir bu durum? Ben bir tık işe geç kaldım dostlar. Burada ben de hatalıyım, o yüzden çok uzatmıyorum. <laughs> Ben de sonuçta sağ şeritten sol şeride atladım. Ya, görmemesi muhtemel adamın, normal. Evet arkadaşlar, işe geç kaldım. Normalde yaptığım sürüşten bir tık daha hızlı bir sürüş yapacağım. O yüzden kaydı açayım dedim. Dominar videosu bekleyenler, Dominar'ı özleyenler de videoyu izler diye düşündüm. Dominar Power'ı, Dominar'ın gücünü de herkes görür böylece. Öndeki bir çekilirse inşallah gideceğiz arkadaşlar yani. Evet, çok rüzgar var ya. Klasik İzmir havası, gene ciddi bir rüzgar var arkadaşlar. O ne lan, ayağıma poşet takılmış. <laughs> Ben de diyorum ne çekiyor ayağımı geriye.
Bu arada bende bir huy var arkadaşlar. Böyle bir tık hızlandım mı konuşmayı keserim hemen. Konuşamıyorum. Arkadaşlar falan böyle dalga geçer hatta. Bak burası var ya zaten var ya bu bak şu yol o kadar kayıyor ki arkadaşlar. Bir de bu ne bu? Islatıyorlar burayı ölsün diye millet. Bak bak bak. Bak. Bak şimdi bak. Hayret lan kaymıyor. Nasıl kaymıyor? Ha, daha güneş vurmamış da o yüzden kaymıyor arkadaşlar. Ondan mütevellit bence. Yaklaşık 10 kilometre falan gelmeme rağmen arka lastik hala ısınmamış. Atıyor görüyorsunuz. Virajlarda atıyor. Bu videonun başlığı da Dominar 250 hard sürüş olsun. Evet, bura viraj olduğu için biraz sıkıntılı. Viraj çıkışı sollama. En sevdiğim. Havalar da soğumaya başladı arkadaşlar. Havalar da soğuyor. <laughs> Ne olacak kış gelince diyenleri duyar gibiyim. Arkadaşlar ben motosikleti yaz kış kullanıyorum. Yani içiniz rahat olsun. Kışın da bol bol Allah'ın izniyle bir sakatlık olmazsa bol bol video gelmeye devam edecek. Hiç korkmanıza gerek yok. İçeriklerimiz hız kesmeden devam edecek. Şurada ben 2 saniye hemen bir markete uğrayacağım. Nasılsın, iyi misin? İyi vallahi şükür. Aynı devam. Havalar soğudu ya. Değil mi? Üşütüyor vallahi. Kıyafet var ya, üşümüyorum çok da ama soğudu gene de. Gece vardiyasında falan ben de üşüyorum yani. Eyvallah, sağ olasın. Evet, marketten alacağımızı aldık. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de kahvaltılık alacağız. Ya, geç kalmayız herhalde. Evet dostlar, yolda biraz bastırınca tabii bizim geç kalma durumu da <laughs> çok fazla kalmadı, sona erdi diyebiliriz. Bayağı bir yol aldık çünkü şu an. Şu an geç kalmaya dair bir şey kalmadı. Zaten servislerle aynı anda gidiyoruz.
Dominar ile güzel bir viraj videosu gelecek arkadaşlar. Akabinde böyle bir bir tık daha rahatlatıcı, dinlendirici olması adına orman tarzı bir takım yollar var planda. O tarz yerlere gitmek istiyorum. 10.000 bakımını bekler miyim bilmiyorum. 10.000 bakımından sonra uygun bir hava yakalayıp aynı havada Top Speed Vol 2 denemeyi düşünüyorum. Bakalım motor ne kaybetmiş. Hala aynı performansı veriyor mu? Açıkçası o 178 kilometrelik Top Speed'den sonra benim de tekrar deneme fırsatım olmadı. Ya daha doğrusu bastım ama aynı şartlarda değil. Vallahi yanlış hatırlamıyorsam bir kere 170'e kadar çıkabildim. Onun dışında genelde hep 160, 161, maksimum 163, 164'te kaldı motor. Bakalım onun da bir uygun bir hava şartı, uygun bir yol, hatta aynı yol olursa denemesini yapacağım. Bu sayede işte 7500 8000 kilometrede motor kendinden bir şey kaybetmiş mi? Hala aynı performansı gösteriyor mu görmüş oluruz. Onun yanı sıra 7500 kilometrelik işte herhangi bir sıkıntı var mı? Problem oldu mu? Ne oldu? Motoru almadan önce herkesin izlemesi gereken, aldıktan sonra da izlemesi gereken bir video var. O da gelecek inşallah. Kendi yorumlarımı aktardığım bir video. Durumlar böyle dostlar. <laughs> Güneş daha çıkmamış. Bizim geç kalma işi yalan oldu. İşte Dominar'ın gücü arkadaşlar. Yol çok kayıyor niyeyse ya.
Çok aşırı kayma var yolda. Neden bilmiyorum ama aslında asfalt da sert, şey güzel ama kayıyor gibi değil hiç. Korkma dayı oğlu. Evet arkadaşlar, artık vardık sayılır. O zaman bu da bana bakıyor, konuşamadım ya. <laughs> Arabanın arkasından bana bakıyor. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, düşüncelerinizi ve yorumlarınızı aşağıda yorum yaparak belirtmeyi, kankalarınızı, arkadaşlarınızı bu motovlog kanalından haberdar etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla. Tolga'dan bu kadar.
Şukar san şukar geres palamande tu meres. Tik da la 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 şukar san kiriaka.